Merhaba sevgili dostlar, hayırlı günler diliyorum hepinize. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ordu İkizce Kaynartaş, Yukarı Kaynartaş. Burası e, Avcıalak, yeni adıyla e, Aşağı Küme Evleri. E, ve bizim köyümüzden e, ara yoldan fındıklığımıza giden yolda çok büyük bir heyelan olmuş. Bu çok büyük heyelan e, ocakları aşağı doğru çekmiş. Şimdi sizlere isterseniz videosunu e, çekeyim, göstereyim. Sizler de e, izleyin. Allah'ım kimseye böyle sıkıntılar vermesin. Ve e, uzun bir zamandır da bu yol yapılamıyor. Yok aşağıdan açalım, yukarıdan açalım. Pat patlar falan geçemiyor bu yoldan. Büyük sıkıntımız var. Fındık zamanından ne olacak bilmiyoruz. Şimdi gösteriyorum inşallah. Evet. Bu gördüğünüz yukarısı, yukarısı fındıklık. Şimdi yaklaştıracağım, uzaktan çekmeye çalışıyorum. Şimdi bayağı geniş bir alan olduğunu göstermeye çalışıyorum. Alt taraf orman. Bu fındıklıkta yukarıdaydı fındıklar, fındık ağaçları yukarıdaydı. Yukarıdan aşağı doğru kaymış. Allah'tan bu heyelan olduğunda buradan insanlar geçmemişler. Küçük insanlar yürümek için katır yolu ve e, kendileri geçsin diye patika yol yapmışlar. Görüyorsunuz. Heyelanın büyüklüğünü görebiliyorsunuz. Bu fındık ağaçları aşağıya doğru kaymış. Yine Allahü Teala fındık vermiş, tutturmuş bunları. Ol dedi mi olur güzel, güzel Allah'ım. Allah'ın verdiği her şeye şükür etmek lazım. Şükürler olsun binlerce kere. Heyelanın büyüklüğünü görüyorsunuz. Koca bir fındıklık. En az on ocak. Aşağı yukarı on ocak gitmiş. Kaymış buraya aşağı. Buraların halini görüyorsunuz. Felaketin büyüklüğünü görebiliyorsunuz. Burası, burada düzgün bir patika yol, şey yolu vardı. Patpat yolu vardı. Araba, minibüsler falan geçmiyordu ama normal bir yol vardı. Traktörle falan geçtiğimiz yol vardı. Ve acının büyüklüğü bu. Allah'ım şükürler olsun ki buradan insanlar geçmemiş. Can kaybı yaşanmamış. Ve şuraların haline bakar mısınız? Şuralar.
Bu nasıl yapılabilir? Nasıl olur? Düşünmek bile acı veriyor bize. Çok acı gerçekten de. Fındıklığımıza nasıl gideceğiz diye, fındığımızı eğer fındık olursa nasıl getireceğiz diye düşünüyoruz şimdiden. Allah yardımcımız olsun. İzleyen büyüklerimizden destek bekliyoruz bu konuda. Bu konuda İnşallah yardımcı olurlar. Yolun devamı da şu şekilde. Yoldan geçmeye geçmeye kapanmış. Buralar da tamir istiyor. Buraları da onarmak gerekiyor. Hepinize sevgi saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.